Prenses. Ne oldu, kabus mu gördün?
Ben de sizinle yatsam olur mu?
Gel. Gir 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 gir. Oh, gir şuraya.
Tamam.
Anneyi uyandırmak yok.
Ona ne oldu?
Ufak bir yara, bir şey yok. Sen geldin ya şimdi iç açımız.
O zaman bugün ben sana masal anlatacağım.
Anlatır mısın?
Anlatırım tabii. Ben de masal biliyorum.
Allah Allah.
Evet. Öyle olmaz. Koy peşine yastığa. Kapat gözlerini.
Ha, böyle mi?
Evet. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde çok ama çok kahraman bir kral varmış. O kralın da bir tanecik prenses kızı varmış.
Sonra?
Ya dur baba, düşünüyorum.
Sen gel en iyisi böyle düşün. Gel.
Buldum buldum.
Gel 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 gel.
Orada da bir tane kraliçe varmış. O kraliçe çok güzel yemekler yapıyormuş.
Ne yaparmış?
Krep falan.
Krep mi?
Evet.
Of, bayılırım. Ne varmış krepin içinde?
Ne istersen.
Çikolata, bal, kaymak.
Var. Var. Var.
Aman Allah'ım. Hadi gözünü kapa. Böyle anlat.
Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri. Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri. Evreşe yolları dar, dar.
Oo.
Bana bakma benim yarim var.
Maşallah maşallah neşen yerine gelmiş.
Vallahi şunları sofraya götüreyim de Yasemin Hanımcığım yesin, çok sever. Bal olsun ona, bal, bal.
Ay haspam bana nispet de yaparmış.
Ay vallahi hiç kusura bakma, benim canımı sıkamazsın Nesibe ablacığım. <laughs> Yasemin Hanım sağ salim eve geri döndü ya. Benden keyiflisi yok vallahi.
Oh. İyi iyi hadi ne halin varsa gör hadi bakalım.
Ay ben şunu koydum. Bunlar soğumadan götüreyim, sen bakarsın değil mi?
Tamam tamam hadi bakalım hadi. Deli şey. Ah.
Günaydın.
Günaydın.
Siz de çok üzüldünüz dün tabii. Çok şükür ama Yasemin Hanım iyi şimdi.
Yo, ne üzüleceğim. Geldi eve işte.
Evet. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Allah Allah. Bu evdeki herkes de bir acayip yani.
Ne oldu kızım? Ne söyleniyorsun yine?
Vallahi kusura bakma ama bu Gökçe bir enteresan. Ay dün ne kadar üzüldüğünü biliyorsun, değil mi? Ay sanki hiç öyle bir şey yaşanmamış gibi gelmiş abuk subuk laflar ediyor şimdi de. Ay deli mi ne?
Bak kızım, Gökçem'e laf söyletmem. Yoksa kırarım kalbini.
Aman iyi. Hiç ona laf söyletmezsin sen, tamam. Göz bebeğindir o senin.
Anne bir yumurta daha ver. Bu az.
Hayır kızım, 2 yumurta yeter.
Ama anne acıkmıştır babam şimdi. Hemen yesin de iyileşsin.
Bak sen. Yemek yemek istemediğinizde bunu size hatırlatırım Ece Hanım. Dur ben mikser getireyim de onunla karıştır.
Anne olmaz dur. Babam uyanır.
Ben bunu karıştırırım.
Sen bu kadar çok mu düşünüyorsun babanı bakayım?
Hem onu hem seni. İkinizi de düşünüyorum.
Ama dün beni uyandırdınız güle güle. Gülüş gülüş, gülüş gülüş, gülüş gülüş, gülüş gülüş.
Yapma. Seni gidi. Anne. Anne ya neden sessiz almadın? Babam uyanacak şimdi. Aç çabuk.
Tamam kızım, açıyorum kızma. Teyze, hallettin mi?
Nevin. Ya sorma kızım, haberler kötü.
Ne demek kötü, ne dedi sana?
Yoldayım şimdi. Sana doğru geliyorum. Gelince anlatırım.
Oh, günaydın. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Pankek.
Bayılırım.
Biz uyandırdık değil mi seni baba?
Hayır güzel kızım, ben kendim uyandım. Nevin?
Hah.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı.
Sana da günaydın.
Günaydın.
Şefim, bana da görev var mı?
Tuz koy.
Tamam bakalım tuzumuz nerede? E tuz yok burada.
Bu.
O şeker.
Bu.
Bu un.
Hayır bu değil. Onu koy o zaman.
Bu un. Tamam un koyayım gel. Ne kadar?
2.